Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sabah kahvaltısı için röşti yapacağım. Röşti İsviçre'nin en meşhur yemeklerinden biri. Bunun için yıkayıp soyduğumuz 3 adet orta boy patatesimizi, bu tavamızın büyüklüğüne küçüklüğüne göre patates sayımız da değişebilir. Rendeyi alıyoruz. Rendenin büyük tarafıyla patateslerimizi rendeliyoruz. Rendelediğimiz patateslerin nişastalı suyunu iyice sıkıp çıkarıyoruz. Piştiğinde daha çıtır çıtır olması için, yumuşak olmaması için. Nişastalı suyunu çıkardığımız patateslerimizin üzerine biraz tuz, biraz da kırmızı pul biber ekliyoruz. İyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra 2 yemek kaşığı kadar döktüğümüz sıvı yağı ısıtılmış tavaya patateslerimizi alıyoruz. İyice sıkıştırarak düzleştiriyoruz. Sıkılaştırarak düzleştirdiğimiz patateslerimizin iyice kızarmasını bekliyoruz. İyice kızardıktan sonra ters çevireceğiz. Ocağın altını çok harlı yapmayalım, biraz kısık ateşte. Çevirdiğimiz röştimizin diğer tarafının da biraz kızarmasını bekledikten sonra üzerine kaşar peynirimizi döküyoruz. Peynirimiz eridikten sonra servise hazırdır. Sabah kahvaltılarında 10 dakikada hazırladığımız röştimiz pratik, lezzetli, çıtır çıtır bir tarifimiz. Kanala abone olmayı, beğenme tuşuna basmayı unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Teşekkürler.